Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sebzeli ekşili köfte yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz şöyle üç yüz üç yüz elli gram kadar kıymam var. Az yağlı, yağsız da olabilir. Havucum var küp küp doğranmış. Patatesim var yine aynı şekilde küp küp doğranmış. Pirincimi şöyle bir çay bardağı kadar suda beklettim. Onu da kıymama katacağım. Piştikten sonrası için terbiyemiz, yumurta sarımız, unumuz, e, ve yoğurdumuz var. Ayrıca yarım limon suyu kadar ekleyeceğim tekrar. Sarımsak tozum, karabiberim ve tuzum var. Şimdi hep birlikte başlayalım yapmaya. Kıymamızın içine haşlamış olduğum, suda bekletmiş olduğum pirinçlerimi ekliyorum. Karabiberimi, sarımsak tozundan ekliyorum biraz. Aroması çok güzel oluyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Kıyma ile pirinç harcını şöyle çok güzel bir şekilde yoğurdum. Birbirine özleşmesini bekledim. Pirinçlerin kıymadan ayrılmaması gerekli. İyice bütünleştiler. Şimdi onları küçük küçük yuvarlayarak unun üzerine alacağım. Şimdi köfte harcımızı şöyle küçük küçük elimize alıyoruz ve minik köfteler oluşturuyoruz. Yani şöyle küçük küçük. Şöyle biraz elimizi suya batırıyoruz yapışmaması için. Ondan sonra onları şöyle elimizde yuvarlıyoruz ve unun üzerine bırakıyoruz. Bütün köftelerimizi bu şekilde hazırlayıp unun üzerinde bir güzel her tarafının unlanması için iyice una bulayacağız diyelim. Evet. Bitene kadar harcımız böyle devam edelim.
Evet arkadaşlar, ben köftelerimi böyle hazırladım. Poşet içinde, buzdolabı poşeti içine un alıyorum. Unda daha güzel her tarafı una değecek şekilde kaplatıyorum ve ondan sonra unundan ayrıştırıyorum. Böyle çok daha pratik oluyor benim için. Denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi tenceremize iki kaşık kadar sıvı yağımızı aldık. Zeytinyağı kullanıyorum ben. Öncelikle sırasıyla havuçlarımızı şöyle bir yağda çevirtelim. Hafif bir rengi dönsün. Havuçlarımızı biraz kavurtturduk. Şimdi arkasından patateslerimizi de şöyle bir çevirtelim.
Köftelerimizin üzerine şimdi sıcak suyumuzu şöyle döküyoruz. Şöyle pişmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra terbiyesini hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, çorbam pişiyorken ben burada onun terbiyesini hazırlayayım. Hazır olsun. Çünkü az kaldı. Görüldüğü gibi sebzelerim hepsi gayet güzel piştiler. Şimdi azar azar önce sıcak suyundan şöyle alıyorum. Kesilmemesi için. Yavaş yavaş şimdi ilave ediyorum. Evet, çorbam gayet güzel pişti. Pirinçleri kıymanın içinde dağılmadı. Sebzelerim de güzel pişti. Şimdi şöyle kaseme alıyorum. Çorbamız hazır, servise hazır. Son dokunuş olarak da şöyle bir yeşillik bırakalım. Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar. Yemek yerine bile geçebilecek bir ekşili köfte oldu. Denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın.